Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı sıhhati yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Oğlak burçlarına özel kapattım. Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımız için bir niyet, bir dilek falı olsun istedim. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanarak bir dilek dilemesi, bir niyet alması. Umuyorum ki fincan bize güzel, hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onu duyarsınız sevgili oğlaklar. Ayrıca hemen fincanımın arkasına çok değer verdiğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Yine bu süreçte ihtiyacınız olan mesajı bir de meleklerden alabilmek adına fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de kart çekeceğim ve çıkan kartı da okuyup değerlendireceğim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun. Şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Sevgili Oğlak burçları, ooo. Bir kere bir e, şu içini görebiliyor musunuz bilmiyorum, net çıkıyor mu? Bir sıkıntı gidecek Allah'ın izniyle. Şöyle gören arkadaşlar özür dilerim, anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar. Sonrasında ben hemen yorumuma geçeceğim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir arkadaşlar. Oradan ulaşım sağlayabilirsiniz dedikten hemen sonra ben başlamak istiyorum. Şimdi bir kere hakikaten bakın, neyse bu sizi sıkıntıya sokan durum. Ee, bu süreçte yani ocağın ikinci yarısı inşallah diyelim elbette ki. Hani böyle çoğu gidecek, evet azı kalacak ama çoğu gidecek bir kere sevgili oğlaklar. Bunu net olarak söyleyebilirim. Çok e, bariz olarak çıkmış çünkü. Bunun yanı sıra bakın şahlanan bir atınız var. Bu zaten <laughs> yani bir dilek falında, bir niyet falında bu atın çıkmış olması demek. Zaten bu niyet, dilek her neyse Allah'ın izniyle e, bunun oluşacağına, bunun e, bu niyetinizin gerçekleşeceğine delalettir. Bu anlamda da gerçekten çok beğendim. Ee, evet böyle bakıldığında biraz karışık duruyor. Çünkü sizin biraz ruhunuz karışmış sevgili oğlaklar. Biraz böyle hatta böyle e, akıl, aklınızdan böyle birkaç bir şey bile geçmiş olabilir. Hani onu mu dilesem <laughs> bunu mu dilesem diye. Biraz kafanız, biraz ruhunuz karışık ama böyle o yüzden biraz karışık görünüyor ama detaylara baktığımda gerçekten güzel. Bir kere Ee, bakın bir insanla alakalıysa, hani kendiniz için değil de örneğin e, çocuğunuz için varsa veya işte anneniz için, babanız için vesaire. Yani ben genelleyerek anlatıyorum. Sizler lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın. Başka bir insan için e, bir dilekse bu e, çok güzel gelişmeler olacak. Yani bir insan var, onunla alakalı alacağınız bir haber sizi çok mutlu ediyor sevgili oğlaklar. Bunu da net olarak söyleyebilirim. Eee Bir imza işiniz var yine, yani bir şey almak, bir şey satmak, belki İnşallah diyelim atama bekleyenlerin ataması, e, mahkeme işi olanların güzel sonuçlanması gibi temiz bir imza işiniz var. Yine e, böyle bir şey geçtiyse aklınızdan bu, bu da çok temiz ve net olarak çıkmış arkadaşlar. Bu anlamda da çok güzel. Dediğim gibi böyle bakıldığında biraz karışık görünüyor ama bu tamamen sizin ruh halinizden kaynaklı. Aslında detayları indiğimizde falınız gerçekten çok güzel. Bir kere şunu da söylemek istiyorum. Gönül meselesiyle alakalı. Yani evliyseniz eşle ya da hayatınızdaki insanla bir dargınlık, kırgınlık varsa ya da bir ayrılık da olabilir bu. Hani barışacak mıyız, bir araya gelecek miyiz gibi bir durumsa da e, şunu söyleyebilirim ki güzel gelişmeler olacak. Yani e, bir özür durumu var. Bir özür dilenme durumu var sizden. Bir yani bu bir gönül meselesiyle alakalı ama dediğim gibi yani hali hazırda hayatınızda olan insan canınızı da sıkmış olabilir, kalbinizi de kırmış olabilir. Bununla alakalı bir özür e, bekliyorsanız bu özür gerçekleşecek. Biten bir ilişki ise ve e, haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız, onun pişmanlığını görmek adına bazı niyetler, dilekler alındıysa o pişmanlığı da görecek gibi duruyorsunuz. Sevgili oğlaklar, çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Genelde böyle sıkıntılı çıkabiliyor fallar ama ben e, bu niyet falı olduğu için özellikle ekstra bir sevindim sizin adınıza. Bakın bir e, alacağınız bir haber var yine. E, beklediğiniz haber varsa ve bir türlü alamadıysanız o habere, o habere göre bazı şeyleri şekillendirmeyi planlıyorsanız o haberin de e, Ocak sonuna kadar geleceğini söyleyebilirim. Çünkü o haberden sonra bazı pozitif durumlar, e, hayatınızla alakalı güzel gelişmeler ve e, kafanızın, hani dedik ya biraz kafanız, ruhunuz karışık diye, bu karışıklığın da e, az da olsa böyle bir aza indirgenmesi daha doğrusu e, söz konusu olacak gibi duruyor. İnşallah diyelim, güzel şeyler olsun diyelim. Şimdi şöyle biraz tabağa bakalım, bakalım tabak bize ne gösterecek. Bu arada bakın niyetler, dilekler olacak gibi görünüyor. Ee, inşallah diyelim. Şimdi şöyle tabak aksın istiyorum biraz. Akarken de her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar etmek istiyorum. Her zaman söylüyoruz ki genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışları yapamayabiliriz. O yüzden lütfen bilenler yükselen burçlarını da dinlesinler. Yükselen burçlarının da öngörüsünü mutlaka alsınlar. Çünkü dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun arkadaşlar genel olduğu için e, yükselen burcunuzu da dinlemeniz çok önemli diyerek hemen tabağa geçiyorum. Şimdi hane içinde bazı e, sıkıntılı durumlar var gibi ama çok büyük sıkıntılardan bahsetmiyoruz. Bunlar aslında yüzeysel sıkıntılar. E, Yani hane, kiminle aynı çatı altında yaşıyorsanız, e, evliyseniz eş, çocuklar veya işte e, ev arkadaşı veya birlikte yaşadığınız insan veya anne baba. Şimdi bazı evet sıkıntılar var ve bu sıkıntıların geçmesiyle alakalıysa bu dilek, şunu da söyleyebilirim ki bakın e, Ocak sonuna kadar hani böyle tamamen o bitecek, her şey güzel huzura erecek diyemem ama e, çok sığlaşacak. Yani hani o büyük bir sıkıntıysa bakın e, çok sığlaşacak artık. Yani hani e, şimdiki gibi ya da geçmiş, yakın geçmişteki gibi size e, duygusal olarak yük olmayacak. Daha böyle e, bazı çözümler, bazı e, durumlar, işte pozitif yaşanacak özellikle bazı durumlardan sonra bu sıkıntı da sığlaşacak gibi duruyor. Lakin şunu da söylemek istiyorum ki e, bir e, kalp kırıklığınız var. Yani biri sizin kalbinizi kırmış sevgili oğlaklar. E, siz de ah etmişsiniz demeyelim de buna. Hani ilahi adalet diye de sonuçta bir şey var. Kimse bu kalbinizi kıran e, hani hakikaten bir e, gönül alma çabası ya da işte onun e, bu yaptığı hatadan dolayı ödediği bedeli göreceksiniz diyebilirim. Bu anlamda da hani böyle şey olacaksınız. O ilahi adaleti dediğim gibi göreceksiniz. Ee, dikkat etmeniz gereken, burada bizi uyaran tek e, şey, tabağın uyardığı tek şey yine bu kem gözler, yapılan konuşmalar, üzerinizdeki negatif e, enerjiler. Bunlar artık hemen hemen her falda çıkıyor, her defasında çıkıyor biliyorum. Ee, ama hani bu kadar net çıktığı için inanın söylemek zorunda kalıyorum. Lütfen e, inancınız gereği nasıl koruyorsanız kendinizi bu negatif enerjilerden, bu süreçte biraz daha korumaya çalışın. Çünkü çok kem göze gelme durumu var gibi duruyor. Aslında bakın kısmet anlamında da maddi manevi olarak kısmetli e, insanlarsınız. Özellikle yalnızsanız, hayatınızda kimse yoksa e, güzel gelişmeler de olması mümkün. Hatta bununla alakalıysa niyetiniz, dileğiniz olması mümkün ama bazı şeylere bu e, üzerinizdeki negatiflik de engel oluyor. Bunu da söyleyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Çünkü bilenler bilir ki zaten genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmiyoruz. Çok net çıkan şeyleri konuşuyoruz ki daha fazla insan faydalanabilsin. Evet, şimdi sevgili oğlaklar, sizler niyetiyle ben kartlarınızı karıştırıyorum. Bir de meleklerden olan Mesajı görmek istiyorum sizlere. Sizler de lütfen şöyle kartlara konsantre olun. Sizin de enerjiniz geçsin. Bakalım size ne diyecek melekler. Çekeceğiz şimdi kartınızı. Ama e, her zaman olduğu gibi şunu da hatırlatmak isterim ki hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen bu alma verme dengesini oluşturmak adına kanalıma abone olunuz. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, hayatınıza dokunabiliyorsam realde de beğenerek lütfen beni destekleyin diyorum ve kartınızı açtım. Zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver diyor şimdi size sevgili oğlaklar. Bakın ee, bu sıkıntılar, e, bu niyetler, bu dilekler inşallah e, olacak. Bu sıkıntılar geçecek. E, ama biraz belki aceleci mi davranıyorsunuz? Biraz telaş mı yapıyorsunuz? Biraz e, ruhunuz mu sıkıldı? Hani bir an önce, şimdi kafanızda karışık çıktı zaten falda. Biraz bir an önce olsun diye ruhunuzu mu yoruyorsunuz bilmiyorum ama bana böyle hissettirdi açıkçası gelen kart. Ee, çok net bir mesaj. Bazı şeyler evet olacak ama sen ilahi akışa güven ve e, bazı şeylere zaman ver diyor size sevgili oğlaklar. Efendim şimdilik benden bu kadar. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum. Bir sonraki videomda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.